Bu millet yapar. Hele hele inandık mı çok daha farklı yapar. Devrim otomobilinin önünü kesmeyi başardılar ama şimdi yaptığımız devrin otomobilinin önünü inşallah kesemeyecekler.
Yılların hayali Gemlik'te, tam burada inşa edilecek yerleşkede gerçeğe dönüşecek.
Yerli arabaya binerim ben. Milli araba nerede, ben oradayım abi.
İlk önce çok gurur duydum gerçekten. Hani yerli deyince insanın böyle vatan sevgisi kabarıyor. Ben çok memnun kaldım.
Türkiye'nin otomobili millidir. Türkiye'nin otomobili yerlidir. Millidir çünkü fikri mülkiyet hakları %100 bizimdir, Türkiye'mizindir. Bu bizi bağımsız ve özgür yapar.